Değerli meclis. Birinci soru önergemi veriyorum. Buca Belediye'mize alınan asfalt makinesi ve ekipmanları hangi tarihte satın alınmıştır? Ne kadar bedelle, hangi usulle alınmıştır? Asfalt makinesi markası, modeli ve garantiden çalıştırılamıyor. Gerekçeleri nelerdir? Asfalt makinesi ve ekipmanları ikinci el midir? Daha önce de bildiğiniz gibi belediye başkanımız artı yüz programına iki Mayıs'ta çıkarak biz bu şantiyeyi iki ay içerisinde devreye sokacağız. İki, belediyemiz Buca Mar bünyesinde bulunan parke kilit taşı makinesinin şu anki durumu nedir? Sistem faal olarak çalışmakta mıdır? Eğer faal durumda değilse gerekçeleri nelerdir? Aylık üretim kapasitesi ne kadardır? Belediyemiz dışında kurum ve kuruluşlara kilit parke satışımız var mıdır? Var ise ne kadardır? Ve hangi kurum ve kuruluşlara satış yapılmıştır? Kilit parke üretiminde toplam çalışan personel sayısı nedir? Ve bu personellerin vasfı, vasıfları nelerdir? <clears throat> Üçüncü soru önergesini veriyor. Buca Ada Tepe Mahallesi yedi yüz elli ada yüz beş parsel ve yüz üç nolu parsellere ilk ruhsat verildiği tarih olan otuz sıfır altı iki bin yirmi yılında parsellerin imar planındaki konumu nedir? otuz sıfır altı iki bin yirmide verilen ruhsatlar imar mevzuatına uygun mudur? Mevcut yapı ruhsatlarının imar mevzuatına göre geçerlilik gerekçeleri nelerdir? Mevcut yapı ruhsatları mevzuatına uygun ise iki bin yirmi üç yılında Buca ve Büyükşehir Belediyesi tarafından bir plan tadilatına neden ihtiyaç duyulmuştur? Mevcut parsellere yedi yüz elli ada ve yedi yüz elli ada yüz beş ve yüz üç parsellere çevre parsellerden ulaşan resmi bir yol var mıdır? bir bölü bin ölçekli uygulama imar planında gösterilen bir yol var mıdır? Yüksek öğretim alanında kalan iş yeri yapılmasına olanak tanıyan yasal mevzuat nedir? Şahıs ve şahıslar üzerinde bulunan imar planında yüksek öğretim alanı olarak görülen alanlarda yurt yapabilmek için özel ibaresinin gerek, gerekip gerekmediği, her iki halde de yurt yapılması gerekçeleri nelerdir? Şimdi burayla ilgili biraz da meclisimizi bilgilendirmek istiyorum. Ee, aynı zamanda buradaki yedi yüz elli ada yüz beş ve yüz üç nolu parseller zeytinli tarla. Tarımdan da hiçbir görüş alınmamış, bir vasıf değişikliği yapılmadan buraya ruhsatlar iki bin yirmi yılında kesilmiş.
E, ruhsatlar kesilirken de denilmiş ki buraya e, otuz üç parselin birine otuz üç, birine yirmi beş bağımsız ofis ve iş yeri e, eklenmiş. iki bin yirmi üçte de üniversitenin getirdiği bir plan tadilatıyla denilmiş ki bu bölgelerde Ar-Ge çalışmaları ve inovatif çalışmalar için, bilimsel çalışmalar için ofisler yapılabilir demiş. Ya ama siz buraya iki bin yirmideki ruhsata zaten ofis ve iş yeri yazmışsınız. Yani minare çalınmış, kılıf sonradan ayarlanmaya çalışılmış ama bu kılıf bu minareye uymaz efendim. Yani bunu da bu şekilde meclisi bilgilendirmek isterken de bu ruhsatın incelenmesini e, talep ediyorum ve bu ruhsatın a-, yanlış olduğunu bildiğim için de, e, bunun da iptalini buradan yine meclisimizi bilgilendirerek sizin e, takdirlerinize sunuyorum. Şirketler ile ilgili verdiğimiz soru önergelerine lütfen cevap veriniz. dört bin dokuz yüz seksen iki sayılı Bilgi Edinme Hakkı Kanunu'na istinaden Bakanlar Kurulu'nca çıkarılan yönetmelik gereğince belediye şirketleri ile il özel idareler tarafından kurulan şirketler anılan kanun hükmüne tabidir. Belediye şirketleri ilgili mevzuat kapsamında talepte bulunan kişilere bilgi vermekle yükümlüdür. Hükmü bulunduğundan sorulara cevap verme zorunluluğu vardır. Soruyorum. altı yüz yetmiş dokuz Taksim on sekiz Sokak No otuz bir'de bulunan taşınmaz belediyemizin hangi şirketi tarafından kiralanmıştır? Bu kiralamaya ödenen aylık kira bedeli nedir? Buraya kaç yıldan beri kira ödenmektedir? Kiralanan bu taşınmaz şu anda aktif halde kullanıl-, kullanılmakta mıdır? Kiralanan taşınmaz faal değilse neden kira sözleşmesi iptal edilmemektedir? Şimdi daha önce de verdiğim benzer soru önergelerinde, e, Türk Telekom'un yerinin, e, kullanılmadığı tespit edildi ve bu iptal edildi. Yani buraya zannedersem iki yıldan beri boş boşuna haybeye biz buraya belediye olarak para ödemişiz.